Başkanım, şimdi yerel yönetimlere baktığımız zaman aslında şeffaflığın ve sivil katılımın da esas olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Peki sizler ilçe halkının, e, belediye hizmetlerinde, e, fikirlerini sunmalarını, çalışmalara da dahil olmalarına yönelik çalışmalarınız oluyor mu?
Şimdi bunu biz bütün buluşmalarımızda, bütün buluşmalarımızda insanlara iletiyoruz.
Hı hı.
Ve katılımcı bir şekilde bu süreçlere dahil olmalarını söylüyoruz. Anketler yapıyoruz. Her buluşmamızda neredeyse anketlere katılmalarını söylüyoruz. Onlara, onlardan almış olduğumuz verilerle şehre yön vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Çağrı merkezimizi bir çözüm merkezi haline getirdik. Sadece insanların aradığı değil, aradıklarında çözümü de bulabilecekleri veyahut da kendi fikirlerini sunacakları bir e, vaziyete büründürmüş olduk bir e, uygulamayla. E, dolayısıyla bütün bunlarda halkın bize iletmiş olduğu görüşlere önem veriyoruz. Olabildiğince bilgi topluyoruz onlardan. Olabildiğince zaten halkla iç içeyiz. Onlardan almış olduğumuz talepleri değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Bu taleplere karşı ne yapılması gerekir? Onlarla ilgili sıkı çalışmalar yapıyoruz. E zaten halkla iç içe olmanız ve onların, onların isteklerine göre hareket etmeniz gerekir. Halkın istemediği bir şeyi zorla yapmamanız gerekir.
Hı hı.
Mesela biz Cebeci Mahallemize bir ana kucağı yapacaktık. E, o ana kucağıyla ilgili vatandaşlarımız bir parkın içerisinde yapacaktık. Bir yerimiz olmadığı için parkın bir köşesine. Vatandaşlarımızdan gelen talepler ya burada yapmayın parkımız kalsın denince vazgeçtik ana kucağından. Onu aldık Cebeci'de başka bir yere taşıdık mesela.
Hı hı.
Yani halka rağmen bir şey yapmamak gerekir. Halkın istemediği bir şey varsa bunu yapmamak gerekir. Dolayısıyla bunu yakalamaya çalışıyoruz. Eğer talebi yoksa, hizmetten memnun değilse, yapılacak alandan memnun değilse olabildiğince memnuniyeti artıracak çalışmalar yapıyoruz. Dolayısıyla o veriler bizim için önemli. O verileri sürekli toplamaya çalışıyoruz. Anketlerle topluyoruz, programlarımızda, katılımlarımızda soruyoruz veyahut da sosyal medyadan veyahut da konvansiyonel medyadan gelen bilgileri toplayarak, onları süzerek bize bir yol haritası çıkarıyor onlar.
Evet. Hı hı.